Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Bugün bugün Miraç Kantar Kıran'la birlikteyiz.
Selamun aleyküm de Allah'ın selamını ver.
Nasılsınız Miraç Bey? Kaç gündür yayladasınız?
Vallahi yaylada da dura dura kafa yemek üzereyim.
Hemen salak salak espriler yapıyor. Yeni yüklendi bu özellik Miraç'a.
Elit bir elit. Biz çok bir aileyiz.
Biz çok bir aileyiz.
Yani elit.
Anlamayanlar için açıklama da yapıyor. <laughs> A plus bir aile.
Aslan Ahmet düşme ha.
Arkadaşlar yoğun istek üzerine vlogu geri açtım. Gözümden yaşlar geliyor, çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar da çok da sikindeydi zaten.
Göz ağlıyorum. Kokudan çok iğrenç kokuyor.
Tamam abartma daha geçti. Ben yani işte biraz şey yapmak.
Ama ben etkisi ben etkisinde kaldım hala kokunun.
Yani prim yapmak için. Live foto yapalım İstanbul'a bakın. Buna live foto denilmez, eşek foto denilir.
Eşek foto.
Ne bir rahatsız olmuyoruz lan böyle.
Niye rahatsız olalım ki?
Bacaklarının oradan şuraya kadar açık senin.
Tokat attım ya.
Ben çok rahatsızlık duyuyorum.
Tokat attım ya.
Zaten yürüyünce de daha yürüyünce rahat etmiyor ki.
Diyorum. Tokat attım ya.
Ama güzel. Hadi Hasan bak hareketimizi yapak. Sözde ben de bir insan.
Dur taşa düşeceğim.
Ne yapıyorlar lan?
Taşa düşeceğim. Ay ben bunları editleyip YouTube'a atacağım.
Öyle bir İğrenç ya.
Yuhuu!
Ben İstanbul.
Yıkılsın dünya koymaz ki bana.
Nasıl? Üstten de danlar geliyor, şu taraftan da danlar.
Berrak.
Sevdiklerim yok mu?
Neyse beni, beni çek.
Aa bunu
Beni, beni çek. Evet arkadaşlar bugün
ama da editledim sanki seni.
neredeyiz? Yayladayız.
Depon orada.
Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi beş.
Hadi.
Öyle.
Yani demek Orada kaç tane şey, şey oluyor? Tozları toprağı bilmeniz lazım.
Biliyorum abi. Evet arkadaşlar.
Madem çabuk gidin gelin.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burnumun dibi istiyor.
Dur bir dakika. Veli veli. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar bunu gördüğünüz için çok özür diliyorum sizden. <laughs> Buna maruz kaldığınız için. Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Okumuş pilav. Ben bugün niye böyle espriler yapıyorum? Hiç iyi değilim ben. Tutmasam düşüyordu.
Anlıyorum.
Abi çevirin de. He he. Kalsın. Sen askeri niye vuruyorsun amına koyayım?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor.
Ben buradan geldim sizi görmeye. Çok heyecanlandım. İlk defa bizim köyümüze T R T geliyor.
Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum vloga. Vloga.
Vloga. İslam oradayım onu demiyor.
İslam işkence uyguluyor resmen. Serhat gibi vurun.
Serhat. Kaba kuvvet.
Bakın. Berat ne yapıyor? Berat yine başıboş yalandan.
Şimdi ben o yolu tekrar mı yürüyeceğim? Hep bacaklarımı otlar batıyor.
O iğrenç koku.
Oynayayım sana.
Şimdi koşun ki inekler gelmesin. Hiç taktik yok bunlarda.
Taktik maktik yok. Oo.
Bam bam bam. Ne yapıyorsun?
Bu otistik ya. Bunun cidden psikolojisi bozulmuş yaylada.
Vallahi ben. Ya Rabbi. Sana geldim sana sana. Aslında bir eseri daha yapayım mı?
Yok.
Yap.
Yeşiller üstünde yürüyoruz.
Ne?
Yeşiller üstünde yürüyoruz.
Yeşimler üstünde mi?
Yani isim olarak yeşiller. Yeşil ya, bunlar yeşil yani yeşil diye anlayın.
Firma gibi bir <laughs> düşüncesi yok.
<laughs> Helal olsun Berat.
Onların ayrılmasını bekliyor.
Arkadan arkadan vur. Arkadan vur, ne yapıyorsun?
Bir kibrit yaktı.
Bakın.
Bu sevdayı attım.
Mal ya.
Oo, fight.
Valla ben iyi değilim.
Bacaklarım acıdı.
Böyle Merve kötü ki. Asmin Yasmin. Serhat Erat. İslam İslam. İslam koyun defter.
Ya şu dana çıktı gitti.
Berat Serhat. He?
Bizim değil mi?
Daha kendi danasını tanımıyor.
Bizim değil.
Nereden tanısın?
Cidden.
Üstünde İsa'nın danası mı yazıyor?
Yo.
Ee.
Başının eğilmesin. Aldırma cimbom.
Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Evet arkadaşlar yaylaları.
Köyü selamlıyorum ben.
Bu da burada selamlıyor yaylayı.
Vallahi ben hiç iyi değilim. Da vallahi diyorum ben size. Güneş beni çok çarptı.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Ben iyi değilim.
Oo, Asmin bana çiçek kopardı. Ne kadar
Evet.
Bizim babamla
Al.
romantik.
anneme ne çıkardım da çarkıfelekten. Anneme üç günlük dört çıkart, babama da üç günlük dört çıkart.
Oha.
Gelin haydi gidelim. Haydi sonra ben de ekiyorum.
Ağzıma.
<laughs>
Aa,
O kokulu yerden mi geçeceğiz?
Yok orayı böyle pırpır.
zehir gibi sular içtik. Hayatımı yıkıp geldim ey.
Yerdekiler bunlar nasıl katlanıyor? Ben beş dakika katlanamadım.
Yerde, biz yayladakileri katlanıyoruz.
Ha ha tabii tabii.
Aynen.
Yerde de şöyle dört tane embesil var.
Asmin şarkı açsaydın mı?
Aferin besin ne demek?
Embesil şeytan.
Embesil. Sen demek.
Özürlü demek. Mal demek.
El oğlunu ben kendime. Niye eşlik etmiyorsun?
Yar sağ.
Yar yar yandım yar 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 sandım yar
Yar sandım.
Ay çok sıcak.
sandım.
Bir siyah giymişim ya. Ben anlarım ne demek.
Hareket eden gay.
Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamı.
Bunu editlerken videoya koy. Ve ben normal gideyim bakayım normal yürürken.
Mucize değil mi bu?
Yar yar.
Mucize yürüsene.
Evet. Burada git bak zaten kokuya katılamıyoruz.
O yer gelir yazıldı.
Yar yar gül.
Ay kokuya bak ya.
O yarım gözü yaşlı.
Ha.
Açılın ben gidiyorum. Kokuya dayanamıyorum. Mucize koş.
Ama ben elbiseyle koşamıyorum.
Emrah koş, Emrah koş, Emrah koş.
<laughs>
Tehlikeyi anladı.
Emrah koş, Emrah. Alex.
Oha!
Burnuna mı geldi?
Telefonuma yumruk attın. Burnuma gelse daha iyiydi. Ve yoruldu, çok çalıştı ya. Ha, tamam, bağcık bağlıyormuş artık.
Oy! Kılak çınladı.
Serhat anne Piro ile İstanbul'da ne Orada herhalde bedava bir şey dağıtıyorlar. Bak nasıl toplanmış herkes şuraya.
Baba, haydi baba.
Aynen gratis. Ot falan bedavadan satıyorlar.
Biraz sindirimleri.
Tamam, sanki bilmiyoruz.
Ayaklarını oje sürecekler. Sen sen koş, seni sen çağır. Merve.
Hmm. Harbiden Serhat gidiyor. Serhat salak mısın? Peki sen git. İyi misin sen?
Çok yaklaşma.
Kulağına bir şey diyeceğim.
Heh.
I am İstanbul.
Yıkılsın dünya koymaz ki bana.
Babamı çağırmaya gitti. Salak nerede çocuk?
Yapma!
Yapma!
Pardon.
Ya sus artık be!
Ona yanarım.
Götünden element uydurma.
Element.
Sen niye? Oha bu net nereden geldi?
Götünden bence bakır uydur. Hadi biz arabaya gidelim.
Siz niye böyle psikolojiniz bozulmuş? Hadi gidelim.
Hani babam? He.
Ne? Neydi?
Bilmiyorum.
Koyun bodu ne dedi? <laughs> Hiç anlamadım.
Random attı. Öyle arkadaşlar işte.
Ben mi? Danalarla karışacakmışım, o yüzden hemen kaçıyorum.
Elektrik çarpar diye çok korkuyorum.
Niye?
Çarpmadı.
Sen geç, ben ortaya oturayım.
Tamam. Oy oy oy. Ah.
Evet arkadaşlar. En sevdiğim şu arabayla yolculuk yapmak.
Evet, en sevdiğim, en sevdiğim harika. Amazing. Interesting. Uh, good. Everybody. <laughs>
Çok mutlusun bakıyorum.
Evet. Aa, çektiğim fotoğraflara bakmak istiyorum. Bana nasıl?
Neyse arkadaşlar, yolculuk başlayınca ben videoyu geri açacağım.
Hehe.
Akşam torak peynir. Sabah çikolata.
Ne diyorsun İslam?
üç beş A P yüz otuz dokuz.
<laughs> Bu plakanın ne işi var?
O ne plakası?
Hasiktir danaya ya. Oha oha.
Ne oluyor?
Sakin kızlar. Erkekler.
Kızlar kızlar gelen mi yanağınızdan?
<laughs>
Ne söylüyorsun ben?
Ananı sikeyim.
Koptu. Gerizekalı.
Al bunu indireyim.
Ee, Berat. Görüşmeyeli ne haber? Berat kapkara olmuş.
Çok sıcak.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz vloga.
Yanarım yanarım.
Vloga.
Eğlence şarkıları.
Telefonu fazla yüzde götürme, takılmıyor.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ya ben
Neyse dur şu yayladan bir çıkalım.
Her yanımı yıkmasın, kör olsun ay kız gözüm, başkasına bakmasın.
Adırım Ozan'ım.
Arkadaşım Yağız Efem Ozan'ım.
Arkadaşım Yağız Efe Ozan'ım.
Koç yiğidim Bahadır'ım Ozan'ım.
Şoför ve şoförün yardımcısı tam bir böyle robot. İkisi de aynı. <laughs> Bok gibi.
Berat bolu çekiyor.
Çek! Vatanca bayrakta töre verince.
Vatanca bayrak töre verince. Yaman sızım var inceden ince.
Sanlı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Ve doğan olur baz olur. Kara taşa pençe vursa iz olur. Bizim ilde doğan olur baz olur. Kara taşa pençe vursa iz olur. Bir ile yedi kafir az olur. Bir ile yedi kafir az olur.
Evet.
Bunlar silah Bıraktıysa nasıl Galatasaraylılar gezebiliyor?
Söyleyen de Fenerli.
Evet. Evet.
Çok şükür Fenerliyim. Fenerli bir yavşak.
Ağlama lan. Kudurmayın lan.
Atatürk düşmanı falan.
bir, iki, üç, dört. Dört tane çakal. Burada iki
Bir araya gelmiş iki
İnternet çekmiyor ya.
tane.
kişiyi iki aslanı düşürmeye çalışıyor.
<laughs> İki kanaryayı aslan demeyeceksin.
Doğru doğru doğru.
De. De sen kanarya parçasısın.
Fransa parçası, Kanarya parçası de.
De biz aslan değiliz de. Biz kanaryayız de.
Kanariyız.
De biz sen aslan değilsin de.
Chelsea'liyiz.
Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten. Ay yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmakta şimdiden, yar ben yokum yok ben zaten.
Aslanım.
Bir çalıntı aşk diye döndürüyor başımı sen söylediğinde korkular, arzular. Nasıl başımda bilsen şaşarsın yar her yerim kördüğüm. Dolaşıp ipin ucunu bul çözeyim. Her ayrıntım sayıklıyor sükunetin deliliğimden.
Her ayrıntım sükunetin deliliğinden. Aşk yok olmak diyor biri.
Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Yar ben yokum yok zaten.
Dur bakma bana öyle.
Çok mantıklı.
İçime akıyor kara.
Ne akıyor kara gözlerin.
Miraç şarkıyı önden götürmeyin.
Ha?
Ne de söyle. Canımı yakıyor. Yanarım yanarım aşk ile yanarım.
Yanarım yanarım aşk ile yanarım.
Kurbanım yoluna.
Mal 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 mal.
Sana diyorum ki şarkıyı önden götürme.
Ya niye bu gerginlik?
Şarkı.
Sen niye bu gerginsin?
Mal ya işte mal.
Embesil ya.
Kayma ona.
Tamam yarına.
Sanki nasıl yedi? Niye?
Canısı niye yazak ki sen camına?
Canısı.
Canısı yok aşkısı.
Söyle canısı.
Yazdı kader.
Yazdı kader.
Silemedim, ağladım ağladım hiç gülemedim, kimseye söylemedim, diyemedim, aşk diye çektim.
Şarkıyı bilmiyorum. Çilekli soda açarsınız. Urfa gel kendi seçin.
Ah felek hep inadın bana midur, herkese aktı bize kara midur.
Karamidun. Yavaş yavaş yap be heyran ara sokaktasın.
<laughs> Gerizekalı.
Şu an en kritik noktası.
Gerçekten ağlıyorum ben.
Kanka konuşsan yeter.
<laughs> İmparator.
Lafı soktu. Adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı.
Utanıyorum kendimden bu şarkıları bildiğim için.
Yaptım rap no cap gezdim eşya Calvin Klein Palmer Papo
Çok mutlu.
Gelmiş şurayı gösteriyor. Benimle asla alakası yok.
Gerizekalı sen de gözüküyorsun.
Burnum, aa, elim kesilmiş.
Bol sıfır faturası. İstanbul'un şamar günü trafik sıkıntı patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak.
Çünkü neden olmasın?
Hadi cıstak cıstak oynatalım. İş yapıp iyi para kaldıralım. Dokuz'a İstanbul beş Bodrum'da çekemler bizim oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak oynatalım. İyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Peki bu. Bana gerek yok utanmana, gururlu kalbim sana hayırlı günler diler. Hak edene verilmeli sevgiler, kendini elle veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler.
Sen doldurdum ben.
Şu şarkıları mixlemeyin ya.
Sınırları çizersin gidersen.
Hüseyin'i yolla. Bu ne?
Big Body Bas yürü Bingöl'den Trakava.
Ben bu nesilden değilim.
Salla.
Bağdat'tan siktir gitti ki. Unutmaya kıyamadıysam. Delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınların sırrım. En acısı ölmüyor insan.
Sen mal orospusun işte.
Ben bunu da
Bu yola böyle gidilir mi? Kalmıyor, nerede kalıyor?
Kalan on altı şarjıma rağmen vloguma devam ediyorum. Herkes çok mutlu şu an. Tüm enerjimiz bitti. Saat iki mi üç mü hiçbir fikrim yok. Saat kaçta geldik? on bir falan da herhalde, bilmiyorum. Onda hiçbir fikrim yok yani. Öyle. Düşüyordum. <laughs> Dur şu kamerayı. Heh. Mor bir ot arıyoruz ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tek bildikleri şey kaynatıp içildiği. Öyle. <laughs> Ay kara hindi var. Ne kadar güzel ama üfleyeceğim dur. İnşallah böcekli değilsindir. Koparınca hepsi düştü zaten. <laughs> Üfle. Dön.
Ne?
Oha.
Olmadı. Üf. <laughs> Gülme tutuyor. Olmadı işte.
Ya köpek ya. Köpek. Ay burada bir sürü var.
Ya yok.
Hayır. Şunlar ne? Ya hiç de bile. Anca fotoğraf çekiyormuşuz. İftira. Arkadaşlar mor çiçek görüyor musun? Şunlar değil mi?
Hayır.
Değilmiş. Bunlar değilmiş. Şu da mor.
Kızım çek.
<laughs> Ben unuttum hangisi olduğunu. Tekrar göster. Bakayım.
Şu.
Bu mudur şifalı olan?
Bak şu.
Evet.
Hmm.
Valla şifadır.
Ben de getirip içeceğim. Ayağım için.
Ayağının nesi var ki?
Kaşınıyor ya. Ama bu evet.
O tüm dertlere deva bu o zaman. Psikoloji de düzeltiyor mu?
Hepsini düzeltir.
Valla.
<laughs> Bizim... Ay.
Merve.
Heh.
Valla sen sen sensin.
Bakalım.
Hı.
Aha bak burada çok var.
Buldu.
Orada bilmesen ne oyun?
Burayı değil mi hani?
Bunun adı ne peki?
Catri.
Ha?
Catri.
Catri. Hep diken. Aa bu lavanta değil mi lan?
Aha burada bir sürü var.
Hayır değil.
Anne ver avrat kometi.
Ama çok ay çok güzel bu çiçek.
Ay burada bir sürü var ha.
Bu çiçek inşallah böcekli değildir. Kokmuyor. Heh. Hiç kokuyor. Ama çok güzel. Lavantaya benziyor.
Ne bir git topla.
Kızım gel şunları kopar.
Neyi toplayayım?
Şunları.
Hadi mi?
Videomu ne söylemek istersin? YouTube'a koyacağım.
Hı hı.
Hiçbir şey söylemedi. <laughs>
Ne söyleyeyim Merve? Hı.
Ay, nereden görüyorsun? Ne biçim gözlerin var? Sözde gözleri hiç görmüyor var ya.
Ama bunları görüyorum.
<laughs> Bunları görüyor.
Evet bunlar görmüyor musun çiçek bunlar derman.
Bunlar derman, bunlar şifa. <laughs> Ama çok güzel.
Zaten görmüyor musun?
Buraya sana bak sen harbi ispartan goti. Ani biran ferhavi çok mara bir ferhat mısın?
Ben bu kitabın arasında kurutacağım.
Ben de maske.
İğrenç kokuyor. Çiçek seven var mı cidden? Çiçekler çok iğrenç kokuyor bence. Evet. Kolum ağrıdı. YouTuber olmak da zor.
Görmüyorum. Görmüyorum vallahi.
Yılan.
Nereye pok? Ona göre boşaltarsın.
<laughs>
Diyeceksin bu ne?
Ay geçen burada bir bastım ayağımın yarısı bok.
İşte, aa, yine önümde var.
Hani ben görüyorum. Özellikle onları görüyorum zaten.
Bu ailemizin en güler yüzlü insanı, çok mutlu. Diyorum bu kadar gülme. Abartma ama çok gülüyor. Yani bu kadar çok fazla, çok güler yüzlü. Bakın gördüğünüz video boyunca yani o sırf otuz iki diş, sürekli otuz iki diş. Asla durmuyor. Köyün ağası yürüyüşü. <laughs> Ya videomun kapanışını yapacağım. Selam söyle.
Kime?
<laughs>
Mesela hangi iki tane?
YouTube'daki iki aboneme. Ne bileyim, iki tane abonem var. <laughs>
İki tane neye selam? Selam söyle.
Neyse bir sonraki videomda çok yoruldum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ay düşecektim. <laughs>